Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle hangi demir daha iyi onu öğreneceğiz. Her demirden şu şekilde iki tane farklı farklı Beyblade'i koydum ve turnuva yapacağız. Birbirleriyle kapıştıracağız yani. Şurada atıyorum iki tane Dark demir, iki tane Storm, iki tane Flame diye hepsi gidiyor. Her birinin iki tane var. Toplam 16 Beyblade. Yani şu şekilde şöyle yapayım. Şöyle ve şöyle. 8'ini bu tarafa, 8'ini bu tarafa alacağız. Elemeli şekilde turnuvayı yapacağız ve daha sonra finalde hangi Beyblade kazanırsa o demir en iyi demir olmuş olacak. Ben şimdi bunların eşleştirmesini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eşleştirmeleri yaptım. Birinci grup burası, ikinci grup burası. Öncelikle buranın kapışmalarını yapacağız ve buradan toplam 4 Beyblade üst tura çıkacak. Sonra o 4 Beyblade kendi arasında kapışacak. 2 Beyblade çıkacak. Sonra o 2 Beyblade kendi arasında kapışacak. Bir tane finalist çıkacak. Aynı şeyi burası için de yapacağız. 2 tane finalist olacak. Sonra finalde 2 Beyblade'i karşılaştıracağız. Gerçekten uzun bir video olacak. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Şimdi kapışmalara geçelim. Ben kapışmalara geçerken siz de videoyu durdurup bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi kapışmalara geçebiliriz. İlk çeyrek final karşılaşması Storm Pegasus'la Flame Libra arasında olacak. 3, 2, 1. Klasik arkadaşlar. 2 puandan üst tura çıkacak. Storm çok kuvvetli vuruşlar yapamadı Flame Libra'ya karşı. Sona doğru iyice kuvvetlendi yarış ama Flame Libra bir puan alıyor. İkinci tur. Oo, 1-1. Storm puanını aldı. Üçüncü ve son tur. Ve Storm Pegasus ikinci sayısını da alıyor ve üst tura çıkan ilk Beyblade oldu arkadaşlar. Storm Pegasus üst tura çıktı. Yani Storm demiri maalesef Flame demirinin ilk Beyblade'i. Biliyorsunuz bir tane daha Flame demiri var. İlk Beyblade'i elendi. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçiyoruz. Dark Bull'la Rock Leon arasında olacak. Bunun kazananı üst turda Storm Pegasus'la eşleşecek. Birinci tur. Rock Leon 1-0 öne geçti hızlı bir şekilde. Facebook'una çıkartması yok, kusura bakmayın. İkinci tur. Rock Leon Rock demiri 1-0 önde şu an. Dark Bull'a karşı. Her demirde iki tane var ve ikisi de farklı kulvarlardalar. Derken bu arada Dark Bull skoru 1-1 yaptı. Hani iki taraftan da şansları var. O yüzden adil bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Ve şeyde dikkat ettim arkadaşlar. Atıyorum burada biraz önce Storm Pegasus'la Flame Libra kapışmıştı. Yani Storm demiriyle Flame demiri kapışmıştı. Diğer tarafta Flame demiri ile Storm demirini kapıştırmamaya çok özen gösterdim. O açıdan eşleşmeler gerçekten çok adil olduğunu düşünüyorum. Yani öyle. Şimdi 3. tura geçiyoruz.
Gerçekten kuvvetli bir karşılaşma oluyor çarpışma açısından. Bakalım burada çarpışma biraz uzadı. Dönüş süresine doğru ilerlemeye başladı. İki tane defans türü Beyblade. Rock Leon daha sağlam duruyor şu an için. Ve Rock Leon skoru 2-1 yapıyor. Üst tura çıkıyor. Storm Pegasus ile eşleşiyor. Dark Bull ise elendi. Sıradaki karşılaşma Counter Scorpio ile Earth Virgo arasında olacak. Counter demiri ile Earth demiri. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Counter demirini çoğu kişinin bilmediğini düşünüyorum. Bu video ile beraber ilk kez görmüş olacaksınız. Bakalım beğenecek misiniz? Birinci tur. Counter Scorpio Wild Fang takımındaki o gözü keskin bir arkadaş vardı. İsmini hatırlamıyorum. Bilenler yoruma yazabilirler yardımcı olmak amacıyla. Onun Beyblade'iydi. Beyblade olarak çok güçlü değildi. Ama öyle yani. Bu kadar. Ve ilk turda Earth Virgo 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Sanırım Virgo yine dönüş süresi uzun olduğu için. Evet, yani Counter Demir'in olayı bu aslında arkadaşlar. Çarpıcı ve vuruş gücü yüksek çarpışmalar yapıyor. O ses nereden geldi lan? Bir telefon bildirim sesi geldi sanki ama evde <laughs> benden başka kimse yok. Arkadaşlar ben bir şöyle etrafa bakıp geliyorum. Zaten şu an bakın lamba da gidip geliyor. Sıkıntılı durumlar. Hemen geliyorum ben. Virgo üst tura çıktı bu arada. Evet arkadaşlar, videoyu çok ufak bölüyorum size çünkü bir şey söylemem gerekiyor. Çok önemli. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz Beyblade'lere ve çok daha fazlasına sahip olmak için katıl çekilişine üye olabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir sürü Takara Tomy Beyblade'ler var ve bundan daha fazlası da var. Sadece buraya bu kadar sığdığı için bu kadarını koydum.
Yoksa daha fazlası var yani, emin olabilirsiniz. Bunlardan birini kazanmak istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken kanala katıl kısmından üye olmak. Kanala katıl kısmından üye olduktan sonra ayın 8'inde yapılan çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şöyle ekrana koydum şu an. Oradaki tablodan hangi üyelikten kaç tane çekiliş hakkı tanımlanıyor size ona bakabilirsiniz. Ondan sonra siz kendi bütçenize göre herhangi bir üyeliği alabilirsiniz. Dediğim gibi Temmuz'un 8'inde çekiliş açıklanacak. Çekilişin sonucunda da size istediğiniz bir tane Takara Tomy Beyblade'i sıfır şekilde sipariş edeceğim. AliExpress'ten sizin adınıza sıfır şekilde sipariş edilecek. Çekilişin tüm şartı bu. Kanala üye olmak ve ondan sonra buradaki gibi sıfır kapalı kutu Takara Tomy bir Beyblade'i kazanmak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Evet, şimdi bu tarafın son çeyrek final karşılaşması Rise Striker'la Screw Fox arasında. Onun maalesef yine facebol çıkartması yok. Bu şekilde karşılaşma olacak. Bildirim bilgisayardan geldi anladığım kadarıyla. Lambayı da şimdi çıkartıp tekrar taktım. Umarım problem olmaz. 3, 2, 1. Oo, Striker 1-0 öne geçiyor. Çok hızlı. İkinci tur. Oo. Striker üst tura çıkıyor ve Virgo ile eşleşiyor. Buranın çeyrek finallerini tamamladık. Şimdi yarı finallerine geçelim. Şöyle iki adet yarı final karşılaşmamız var. Önce bununla başlıyoruz. 3, 2, 1. Oo. Güçlü vuruş. Storm Pegasus Rock Leon'u alt edemedi. Ve Rock Leon 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Rock Leon Storm Pegasus'un saldırmasını bile istemedi. Direkt olarak sahanın dışına attı. Ve burada finale çıkıyor. Şimdi ikinci yarı final karşılaşması Virgo vs Striker. 3, 2, 1. Bu arada lamba olmadı yani. Hala arada bir kararıyor niyeyse. Çok böyle milisaniyelik de olsa diyecektim. Rise Striker ilk turda kaybediyor. Earth Demiri burada bir puan aldı. İkinci tur. Bakalım buradan şu an için Rock Demiri ile hangisi finale çıkacak? Onun da kazananı artık tam finale çıkmış olacak yani. Diğer grupla karşılaşmak için.
Evet, sanırım bu karşılaşmayı da Virgo kazanacak ve Rock Leon'la çarpışmaya geçecek. Başa baş. Ama Virgo daha uzun süre döndüğü için o kazanacak. Buraya kadar izleyip eğlendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen şöyle şimdi bir durdurup like atmadıysanız. Ve Virgo Rock Leon'la eşleşiyor üst turda. Ray Striker'a da burada veda ediyoruz. Şimdi bu finali yapacağız arkadaşlar. Bunun kazananı diğer grubun kazananıyla kapışacak ve onu da kazanan en iyi demir unvanını almış olacak arkadaşlar. 3, 2, 1. Bu arada elbette birden fazla Beyblade'de kullanılan demirleri yani aldım bu turnuvaya. Yoksa atıyorum yani L-Drago Destruction'ın demiri ya da işte Hades Kerbex'in demiri dahil değil bu turnuva yani. Birden fazla Beyblade'de kullanılan demirlerden hangisi daha iyi? Onu öğreniyoruz. Birinci grubun finalinin ilk karşılaşması şu an. Rock Leon saldırılarıyla Virgo'yu devirmeye çalışıyor. Bakalım işe yarayacak mı? Güzel saldırılar ve Virgo çok toparladı artık. Rock Leon 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Rock Leon her ne kadar bir defans türü de olsa saldırılarıyla rakibini çok zayıflatıyor diyecektim ki. Saha dışı oldu ve skor 1-1. Üçüncü ve finalin son turu. Yine saldırılarına devam ediyor. Rock Leon sakinleşti şimdi. Bu onun işine çok fazla gelmeyebilir. Dönüş süresinde çünkü Virgo'yu alt etmek biraz zor. Ne kadar güçlü vuruş, Rock Leon'un kazanma ihtimali o kadar artıyor demek. Evet, yine çok sakin başa baş bir mücadele. Virgo'nun kazanacağını ve burada artık finalin galibiyetini alacağını düşünüyorum. Rock Leon iyice yavaşladı ve evet, gidiyoruz. Ve Rock Leon elendi. Virgo yine eski günlerdeki gibi bir turnuva ve Virgo galibiyeti. Virgo finale çıkan ilk Beyblade olmuş oldu aslında. Şimdi diğer grubun karşılaşmalarına geçiyoruz. İlk karşılaşma Raygil vs Dark Gasher arasında olacak. Birinci tur.
Diğer tarafta Dark Bull vardı. O elenmişti. Ve Rise Striker vardı. O da elenmişti. Hatırlarsınız. Rise Striker yine yarı finale kadar gelmişti. Yani bir tur geçebilmişti sanırım. Dark Bull hiç geçemedi. Bakalım burada Dark Gasher Dark Demir'inin ünvanını koruyabilecek mi? İkisi de yavaşladı iyice artık. Normalde Reygil bir atak türü Beyblade ama böyle sakin bir karşılaşma izliyoruz. Ve Dark Gasher 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Evet, bu sefer daha fazla vuruş gördük. Bakalım bu taraftan Earth Virgo'ya kim rakip çıkacak? Belki de bu taraftan da bir Earth Demiri yukarıya çıkar. O zaman finali yapmaya gerek bile kalmaz aslında. Bakalım yine iyice sakinleşti karşılaşma. Sanırım Dark Demiri burada üst tura çıkıyor. Raygil elendi. Dark Gasher üst tura çıktı. Şimdi Dark Gasher'a rakip olarak birini belirlemek için bu iki Beyblade'i kapıştıracağız. Ve bu Beyblade'lerin kazananı Dark Gasher'la rakip olacak. Şöyle Storm Capricorn'u zıplamada mı kapıştırayım yoksa normal mi bilemedim. Önce bir zıplamayı alacağım. Birinci tur. Evet, çok garip bir Beyblade. Eagle 1-0 öne geçti. Gerçekten yani direkt hediye edilmiş bir tur gibiydi. İkinci tur. Bu sefer normal bir atak türü gibi kapışıyor. Ama yine Eagle sanırım burada üst tura çıkacak ve Dark Gasher'la eşleşecek. Eagle Dark Gasher karşılaşmasını büyük ihtimalle Eagle yine kazanacak bu arada. Finalde bir Earth Demiri görebiliriz yine. 2-0 Eagle üst tura çıktı. Şimdi buranın üçüncü karşılaşması Counter Demiri ile Rock Giraffe Rock Demiri. Birinci tur. Oo! Mükemmel bir çarpışma. İlk tur berabere bitiyor. İkinci tur. Görüyorsunuz yani çarpışmaların kuvvetini. Çarpıştıkları takdirde cidden uçucu çarpışmalar oluyor. Sakinleştiler şimdi.
Bu Rock Beyblade, pardon Rock diyorum. Counter demirlerinin de sahip olduğu Beyblade'in incelemesi gelecek. Bu arada Rock Giraffe 1-0'a geçti. Üçüncü tur. Ve Rock Giraffe üst tura çıkıyor burada. 2-0'lık puanla. Şimdi Rock Giraffe'a rakip olarak BXS vs. Screw Capricorn karşılaşması. Önce BXS atıyorum. Oo, kameraya ne olmuş lan? Şimdi fark ettim. Bu karşılaşmadan sonra düzelteceğim arkadaşlar. Umarım uzun süredir böyle değildir yani. Bu karşılaşmadan sonra düzeltiyorum. Kusura bakmayın. Sanırım BXS ilk turu kazanacak. Çünkü Screw dışarı atamadı ve sakinleşti iyice. Hadi artık bit şu karşılaşmayı, kamerayı düzelteyim. Yani Screw Capricorn'un bu dayanıklılığı beni bitirecek ya. Durmuyor Beyblade. Ve BXS 1-0'ına geçiyor. Şimdi ikinci tur. Yani Screw Capricorn saldırıyor ama rakibi uzun bir Beyblade olunca gerçekten çok fazla bir şey başaramıyor. Burada sanırım Flame BX üst tura çıkacak. Elbette burada demirden ziyade Spin Train'de büyük bir avantajı var arkadaşlar. Hani hangi demir daha iyi ona bakıyoruz ama burada Spin Track de farklı olduğu için diğer Beyblade'lerden ekstra bir performans gösteriyor. Burada hangi demirin tam olarak iyi olduğunu anlamak için aslında tüm parçaları aynı olan, sadece demiri farklı olan iki Beyblade'i kapıştırmak lazım. Burada yani biraz turnuva eğlence. Neyse arkadaşlar işte kapışıyorlar. Sanırım yine Flame BX ikinci puanını alacak ve ondan sonra yani üst tura çıkacak. Buranın yarı finallerini yapacağız. Yani Screw Capricorn ne kadar uzun süre dayanıyor ya. Cidden. Flame BX üst tura çıktı. Şimdi buranın yarı finalinin ilk karşılaşması Dark Yoshi vs. Earth Eagle. 3, 2, 1. Eagle defansına geçti. Yani Dark demiriyle Eagle defansından etmek zor. Çok yakın bir karşılaşma. 100 kere çarpışmış olabilirler şu dakikaya kadar.
Bakalım hangisi daha uzun süre dönebiliyor aslında onun karşılaşması. Dark Gasher ufaktan yalpalamaya başladı. Ve Eagle 1-0 önde. İkinci tur. Bu sefer çok böyle ortada dönen bir karşılaşma değil. Eagle'ın dengesi biraz bozuk. Cidden bu arada yine bir sürü çarpışma olan bir karşılaşma. Ve Eagle güzel bir vuruşla Dark Gasher'ı eledi. Burada finale çıktı. Şimdi ikinci yarı final Rock Giraffe vs Flame Byxis. Birinci tur. Oo, Rock Giraffe 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Eğer burada da Rock Giraffe kazanırsa ve Eagle'la finale çıkarsa Rock Demiri iki tarafta da finale çıkmış olacak. Ve çıktı. Gerçekten yani şu an aslında en iyi iki demiri bulmuş olduk. Çünkü buranın finali de Eagle vs Rock Giraffe. Öbür tarafının finali Virgo vs Rock Leon'du. Yani iki tane Rock demiri, iki tane Earth demiri iki tarafta da finale çıkmayı başardı. Şimdi bu karşılaşmaya geçiyoruz. Birinci tur. Oo, tripoda vurdum yanlışlıkla. Yani burada yine sanırım Earth demiri üstüne çıkacak. Yani diyebileceğim bir şey yok. İki Earth demiri finalde göreceğiz gibi duruyor. Eğer Rock demiri biraz önce Flame Byxis'e yaptığı gibi sahanın dışına atamazsa yani ve ilk turda sanırım öyle bir durum olmayacak. Ve 1-0 Eagle önde. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Eagle yine defansını yapıyor. Yine sakin bir karşılaşma. Ufak ufak çarpışmalarla devam ediyor.
Rock Giraffe yine durmaya yakın. Rock Giraffe burada eleniyor. 2-0 Earth Eagle kazanıyor. Gerçekten finalde Earth Eagle ve Earth Virgo'nun karşılaşmasını göreceğiz arkadaşlar. Şaşırtıcı değil. Earth demirinin ne kadar iyi olduğundan zaten sık sık bahsediyordum. Rock demiri burada en iyi ikinci demir olarak kabul edilebilir. Çünkü iki tarafta da finale çıkan tek Beyblade, tek demir Rock demiriydi. Burada da Earth demirinin finalini yapacağız. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Yani hangisinin kazandığının bizim için bir önemi yok aslında. Çünkü bizim amacımız hangi demirin daha iyi olduğunu bulmaktı. Ve iki tane Earth demiri finale çıktığına göre Earth demiri daha iyiymiş. Ama konsept gereği, gerçi konsept gereği değil işte. Ya adettendir işte, yapalım final, hangisi kazanacak görelim. Bence zaten Virgo kazanacak ama bu tek turdan olsun arkadaşlar. Tek tur, kim kazanırsa o kazanmış olsun. Çünkü uzun sürecek belli ki. Gereksiz uzatmaya gerek yok. Bu karşılaşmayı hangi kazanırsa turnuvayı da o kazanmış olsun. Zaten dediğim gibi Earth demiri yani ikisi de. Eagle uçuşa başladı. Rakibinin etrafında uçuyor. Dengesi iyice bozuldu. Ve sanırım Earth Virgo kazanmaya doğru gidiyor ve Earth Virgo kazandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala dönüşüne devam ediyor. Earth Eagle ise finale çıkan bir Beyblade Earth demiri ama kaybetti. Earth Virgo bu şekilde kazanıyor ve en iyi demir unvanını Earth demirine getiriyor. Bu şekilde yani gördüğünüz gibi. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Başka böyle nelerin kıyaslanmasını istersiniz arkadaşlar? En iyi defans türleri olabilir, en iyi atak türleri olabilir. Bu şekilde videoları ister misiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve eğer videoyu buraya kadar izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de video ile alakalı bir yorum yaparsanız çok iyi olur. Kanalı desteklemiş olursunuz yani. Bu kadardı. Dediğim gibi umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.